Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan, bugün sizlerle arkadaşlar Survival Games oynayacağız. Girelim. Arkadaşlar size çok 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 teşekkür ederim. Niye teşekkür teşekkür ediyor ediyorsunuz derseniz, çünkü elli sekiz aboneye ulaşmışız. Onun için teşekkür ediyorum size. İnşallah V I P olma hilesini gören arkadaşlar, ben V I P olma hilesi çektim ya, İnşallah V I P olma hilesinden görenler, izleyenler de bayağı abone olur. İşte abonemiz çok olur. Ben de devamlı video çekerim. Arkadaşlar ilk sen video beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Sağ, sağ üstteki abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Daha çok istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abi ilk baş biraz kötü geçti. İkinci partta tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, o başlıyor. Hemen şöyle. Hop, alamıyoruz. Niye? Böyle güzel giysiler kapamadık. Neyse yine de güzel de. Neyse direkt kaçalım. Şöyle baltamızı alalım. Şu chestli yere gidelim. Kaç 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 kaç. Hmm, altın giysi. Şu pantolonları bırakmayalım. Alalım da çalırlar belki. Sonra bizi kesiyorlar. Hmm, şu evin üst katına bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar Survivor şey Survivor serisi gelmek istiyorsa şey gelmek istiyorsa şey yorumlara yazabilirsiniz. Ben çağırırım. Acaba pasta yiyebiliyoruz mu burada acıktığımızda? Geliyorum acıktığımda bakalım. Şimdi alalım bunu çubuktan, az bir şey. Çok iyiyiz. İyi gidiyoruz. Çok da iyi değiliz tabi. Dağın tepesindeki adama gidelim. Nasıl çıkmış oraya çıkarız, sorun yok bizde. Nereden çıktık ya şimdi? Şuradan.
Şu adamı öldürebilirsem çok iyi olur. Dur. Vuramıyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Atamıyorum. Zıplayamıyorum arkadaşlar. Sanki bilgisayardaki gibi vuruluyor. Kanka. Sen beni çıplak öyle mi öldüreceksin ya? Öldür bak, ben sana kaç lira veririm. Up. Up. Gel tahta baltalı. Gel oğlum gel, canım daha full neredeyse. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Kesir, sorun yok. Sorun yok. Çok iyi gidiyoruz. Şöyle hiç acıkmadık şu an. Bakayım, doğru düzgün bir kılıçları yok. Hemen gidip chest demir kılıç yapalım. Ortaya. Hemen arkadaşlar bir şey yapayım şuraya. Şuraya torch. Kapatayım bunu. Daha iyi böyle böyle daha iyi dövüş yapıyorum. Hadi gel. Diamond baltaları affetmem. Hiç kimseyle de team olmam. Söyleyeyim sana. Bırakmayacağım peşini. Asla. Niye bırakayım ki? Elinde diamond balta varken. Heh, oraya git, oraya git. Ne olur oraya git seni. Allah kahretmesin seni. Ya abi ne kadar noob'um ben. Oğlum gel, dağın aşağısına atacaksın değil mi beni? Gel. O dayı, dayı ne yapıyorsun? Lan oğlum ya, adama bak ya. Dur arkadaş. Hadi be ya oğlum, bana ne, ortaya gitmeyeceğim. Seni keseceğim. Deathmatch'e niye bırakayım insan? İnsan niye deathmatch'e bırakayım canım benim be. E, eğiliyor orada sanki bir şey yapılacak. Yemin ediyorum. Arkadaşlar vuramıyorum. Çok kasma var. Hop. Yan oğlum orada. La yan. La ateşe atarım bak seni. Yemin ediyorum ateşe atarım seni. Git lan ateşe. Oh, ne güzel aldık. Diamond baltaya kaparım. Ve onu chest plate var ama şu chest plate'i çalalım. İki dakikaya çalamadık. Şöyle atalım.
Şöyle şöyle on iki aldım. Çok güzel. Arkadaşlar hemen geliyorum. Video durdurmayacağım. Arkadaşlar bir yere gidip geldim. Sen beni mi hizmet çekiyorsun? Arkadaşlar vurdum mu? Şey yapacağım. O diamond kılıç yapabilirim. Arkadaşlar olayı gördünüz mü? Ateşin içinden geçtim. Hemen ortaya koşmam lazım. İki dakikaya orada varmam lazım. Çık. Çık ortadan bak, çakarım kovalarsan. Kovalarsan çakarım. Şunu atayım. Oyunluhum mu? Gel. Gel bile bile. Kaç. Kaçacağım bak. Hop. Oo, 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 oo. Dur, pastalı yere koşmam lazım. Yetişme hazırlık yapmam lazım benim. Lan öleceğim. Aa! Abi kaç abi. Abi vuramasınlar bana sakın. Abi çok az canım var. Abi yemek ye.
Evet arkadaşlar. Şunu şurada şu keselim. Şunu da bir keselim. G G Style'a olmadık. Arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.